Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle 3 Haziran AYT Edebiyatı denemesinin edebiyat bölümünü çözeceğiz. O zaman hemen şöyle büyüterek sorularımıza başlayalım. Evet, birinci sorumuz bir deyim sorusu arkadaşlar. Hangi deyimin açıklaması yanlış verilmiştir diye sormuş bize. Evet, bakalım. Soyu devam etmek, yaşamını sürdürmek anlamında. Evet arkadaşlar, biz ocağını tütmek olarak alabiliriz. Dolayısıyla A seçeneği doğru olacaktır. Peki bir evin yıkılması, bir kimsenin başına büyük bir yıkım gelmesi ocağı sönmektir. Doğru. Uğradığı yerden hemen gitmek, ateş almaya mı geldin derler, değil mi? Ceyhan olacaktır. Birine koruması için sığınmak, ocağına düşmek. Yani diyoruz ya, ocağına düştüm, ne olur beni bu dertten kurtar falan. Arkadaşlar ateş püskürmek, sinirlenmek, öfkelenmek demek. Dolayısıyla cevabımız Edirne olur. Tehlikeli işle uğraşmak, ateşle oynamak arkadaşlar. Burada ateşle oynamak diyebiliriz. Evet, hatta Sıla'nın bir şarkısı var değil mi? Ateşle oynama diye. Oradan bile aklınıza gelebilir arkadaşlar. Evet. Bu şekilde konuşan kişinin sözü edilen eser karşısında yaşadığı duygu hangisi değildir diye sormuş bize. Yazarın Devamsız adlı kitabını elime aldığımda aynı gün içinde büyük bir coşkuyla ve sanki gelişmenin ne olacağını hayal ederek, gelişmenin ne olacağını hayal etmek merak duygusu uyandırmış demek ki bu eser adamda. Okudum ama yetmedi. Demek ki bu adam bunu beğeniyor. Hemen bir kez daha okumuş. Güzel. Ertesi gün kalkar kalkmaz kitabı bir kez daha okudum. Bir perdenin arkasından seyrettiğim her şey bildiklerimi, çevremdekileri, zihnimdekileri bana hatırlatmak istiyordu sanki. Okurken tanıdık yüzler, tanıdık sesler yüreğime dokundu. Tanımadıklarım beni hayrete düşürdü. Şaşkınlık. Aynı zamanda bir heyecan söz konusu değil mi arkadaşlar? Adam büyük bir heyecanla okuyor kitabı ama umutlanmaya herhangi bir şekilde ulaşamıyoruz burada. Evet, cümlede anlam sorusu şu anda. Birinci cümlede genelleme yapılıyor. Bakalım. Edebiyatın insanlar üzerinde büyüleyici bir etkisi var. Evet, bakın edebiyatın bütün insanlar üzerindeki etkilerinden bahsediyor. Doğru, bir genelleme olabilir. İkinci cümle neden sonuç ilişkisi içerisinde yer veriliyor diyor. Güzel bir eser okumanın kazandırdığı yaşantılarla insan kısa sürede tasalarından kurtulma olanağı buluyor ve yaşamın karşısında daha güçlü, daha dinlenmiş olarak çıkmanın yollarını öğreniyor. Nasıl öğreniyor? Yani bu öğrenmesinin sebebi neymiş? Güzel bir eser okumanın sonucunda böyle bir şeye ulaşıyormuş. Dolayısıyla bir neden sonuç ilişkisi var diyebiliriz bu soru içinde.
Üçüncü cümle bir koşula bağlıdır diyor. Okulda bu tür yaşantı edinmek için çocuklara fırsat verilmezse. Evet arkadaşlar buyurun. Dördüncü cümlede bir yanılgıdan söz ediliyor. Buna devam edelim. İnsanın düşüncelerini canlandırıp güçlendirmede edebiyatın bu şaşırtıcı olağanüstü değerini öğrenemiyor. Edebiyatın kişiye ruhsal canlılık kazandırma konusundaki hizmeti bu kadar da değil. Hayır, aksine burada böyle bir yanılgıdan bahsetmiyor. Üstelik diyor ki, yani buradaki bilmem ne değildir anlamı üstelik anlamında kullanılıyor arkadaşlar. Burası bir yanılgıdan değil de bu fazlalıktan falan bahsediyor. O yüzden cevabımız Denizli olacaktır. Evet, dördüncü sorumuz Kutadgu Bilig'le ilgili ve Divan Hikmet'le ilgili karşılaştırma sorusu arkadaşlar. Hangisi bu iki eser için söylenebilir diyor. Ağırlıklı olarak aruz ölçüsüyle yazılmasıdır. Divan Hikmet dörtlüklerle yazılıyor arkadaşlar. Ve ölçüsü kullanılıyor. Dolayısıyla birinci seçenek evet. Didaktik bir üslup benimsenmiştir. Doğru. Hikmetli bir şiirdir arkadaşlar. Didaktik bir şiirdir. Aynı zamanda Kutadgu Bilig'in adı zaten mutluluk veren bilgi olduğu için ikinci seçeneğim kesinlikle doğru olacaktır. O yüzden şunları da eliyorum. Dörtlük nazım birbirinden de yararlanılmıştır diyor. Evet, Kutadgu Bilig 6645 beyt 145 dörtlükten oluşuyor. Divan Hikmet zaten dörtlüklerden oluşuyor. Dolayısıyla bu da doğru olacaktır. Cevabımız C olur. Hangi akım doğru değildir demiş. Bilinçaltı görüyorsak, içgüdülerimizden bahsediyorsa, ahlaki durumlardan bahsediyorsa arkadaşlar biz buralara sürrealizm diyebiliriz. Varoluşçuluk, varın ya da varlığın özünden bahsediyorsa egzistansiyalizm diyebiliriz. Sanayi çağından bahsediyorsa, özellikle bizde Nazım Hikmet Ran bunu çok fazla kullanıyor arkadaşlar. Fütürizm diyebilirsiniz. Makinenin çarklarından bahsediyorsa. Eylemde insanı baz alıyor ve insanı her şeyden üstün tutup ve insan sevgisinden bahsediyorsa, insan mutluluğundan bahsediyorsa hümanizm. Ancak gerçeklikten bahsediyorsa arkadaşlar bizim aklımıza ne gelecek? Realizm. Cevabımız Edirne olacaktır. Altıncı sorumuzda aslında bir mazmun sorusu arkadaşlar. Divan Edebiyatı'nda çok kalıplaşmış ifadeler vardır. Biz bunlara mazmun deriz. Ve bunlar hemen hemen bütün, şöyle yazalım mazmun, bütün sanatçılarımız tarafından, divan sanatçıları tarafından kullanılır arkadaşlar. Şunu düzgün yazalım. Evet, biz bunlara mazmun diyoruz. Nokta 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 divan edebiyatında sevgilinin boyu. Evet, biz bunu selvi ya da servi olarak görüyoruz. Dolayısıyla A'yı, C'yi, E'yi eledim. Güzel gözlü bir hayvan var. Aynı zamanda bir misk kokusu da salgılar. Bunların erkekleri arkadaşlar. Bunlar da ceylandır. Ceylanın Farsçadaki adı ahu'dur arkadaşlar. Dolayısıyla bu da ahu olacak. Bade-i sabah, bakın sabah rüzgarı demek. Bad-ı sabah. Sabahleyin esen rüzgar. O zaman cevabımız Denizli olur arkadaşlar.
Bu parça numara almış yerlerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Kaside, Türk Edebiyatı'nın ağırlıklı olarak ölen kişinin arkasından söylenir diyor. Arkadaşlar ölen kişinin arkasından söylenmez bir kere kaside. Kaside bir övgü şiiridir. Padişahı, sadrazamları, din önderlerini över. Nefi diyor, Nefi bir kaside ustasıdır arkadaşlar. Kasideler 33-99 beyt arasında değişir. Kafiye şeması A, A, X, A, X, A şeklindedir. Dolayısıyla burası değişti. Biz bunun için mersiye diyebiliriz arkadaşlar. Biz ölen kişinin arkasından söylediğimiz şeylere mersiye diyoruz. Bilginiz olsun. Halk edebiyatında ağıt, İslamiyet öncesi Türk edebiyatında sago olarak karşımıza çıkıyor. 8. sorumuz bize bir bilgi yanlışı olarak karşımıza çıkıyor. Lale Devri'nin coşkun, aşk, zevk ve neşe şairi olan Nedim çok doğru buraya kadar. 18. yüzyıl sanatçılarından. Bilim kurullarında ve medreselerde bir yandan da Lale Devri'nin eğlence meclislerine yer almıştır. Birinci seçeneğimiz doğru. Edebiyatımızda Sebk-i Hindi hayır arkadaşlar. Nedim mahallileşme akımının önemli temsilcisidir. Ve dahi Sebk-i Hindi deyince aklımıza bizim Naili gelecek, Şeyh Galip gelecek ve Neşati gelecek. Dolayısıyla bu seçeneğimiz yanlış olur. Cevabımız arkadaşlar Bursa'dır. Bu parçadaki bilgi yanlışı aşağıdakilerin hangisiyle giderilmelidir ya da giderilmesi gerekiyor arkadaşlar. Ziya Paşa Londra'da yayınladığı Yeni Lisan, bir kere Yeni Lisan makalesi 1911 yılında Ömer Seyfettin Selanik'te yayınlıyor. Tamam mı? Dolayısıyla burası yanlış. Ziya Paşa Londra'da yayınladığı eseri Yeni Lisan değil arkadaşlar, şiir ve inşadır. Ki şiir ve inşada şuradaki açıklamaları göreceksiniz arkadaşlar. Halk edebiyatını savunur. Harabat adlı eseriyle de halk edebiyatını küçümser. Dolayısıyla cevabımız 9. soru için Edirne olacaktır. 10. soruya bakıyoruz arkadaşlar. Servet-i Fünun roman türünde en önde gelen isim, yani Mehmet Rauf'u geçiyor biliyorsunuz. Hüseyin Avni Gürpınar da bağımsız olarak karşımıza çıkıyor. Mavi ve siyah zaten yazıyorsa Halil Ziya Uşaklıgil'dir. Ayrıca Mavi ve Siyah karakteri Ahmet Celal değil Ahmet Cemil'dir. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar Adana olur. 11. sorumuza bakıyoruz. Sanatçı Tanzimat döneminde yeni edebiyat kurulması için eski edebiyatta açıkça cephe almış, kalemini çekinmeden bu uğurda kullanmış bir edebiyat ve dil adamıdır. Evet, dil adamı diyorsa aklımıza kim gelecek arkadaşlar? Bu arada ilk yerli romanı kaleme aldığını söylüyor bize. Buralarda ipucu olarak karşımıza çıkabilir. Taşıkı Talat ve Fitnat olarak. O zaman Şemsettin Sami'nin nesi vardı? Kamus-i Türkiye.
Bakın hep sözcükler var. Kamus-ı Arabi. Doğru mu? Kamus-ı Fransavi. Dikkat edeceğiz arkadaşlar. İlk geldi romanımızda Taşuku Tatlı Fitnat olduğu için seçeneğimiz direkt Edirne olarak karşımıza çıkıyor. Bizimkiler ışığa gem vurur da binerler. Yerden göğe çıkmazlar, gökten yere inerler. Evet arkadaşlar, burada yukarıdaki sanatımızın aşağıdakilerin hangisinde olduğunu soruyor bize. Burada bizimkiler ışığa gem vururlar derken sanki bu ışıktan kastı böyle başka bir şey ima ediyormuş gibi. Doğru mu? Dolayısıyla burada bir istiare söz konusu. İstiare arayacağım arkadaşlar. Bakın yalnızlık damla damla şakamdan sızıyor. Yalnızlık ve su arasında ya da ter arasında bir bağlantı kurmuş. Üstünü kapatmış. Dolayısıyla burası bir istiare sanatı olmuş. O zaman cevabımız arkadaşlar yani burada ışıktan kastı belki de güneş. Ancak benzeyeni ya da benzetilen sadece bir tanesini kullanması olan duruma biz istiare diyorduk. Bu yüzden cevabımız arkadaşlar Ceyhan olacaktır. Bu dizelerin birbirleri hangisi ilişkilendirilemez diyor. Bilmez mi ki yaz mı gelmiş, niçin açmış gül erken? Aklımı kaybettim ben nazlı yarim gülerken. Yazılışlar aynı, anlamlar farklı şekilde karşımıza çıkıyorsa cinaslı uyak diyorduk. Arkadaşlar ince ve ince iç içe geçmiş. Gördüğünüz gibi bir tunç kafiye söz konusu. Burada yalnızca cuğlar benzediği için bir tam kafiye söz konusu. Buradaki kucağından, bağından, ındanlar aynı görevde kullanıldıkları için redif olur. Ancak yarım kafiyeye rastlayamıyorum bu soru için. Bu dizelerle ilgili olarak yukarıdakilerden hangileri söylenebilir? Peki önce kafiyemize bakalım. A, A, B, B, C, C. Ne olabilir arkadaşlar? Bu bir mesnevidir. Çünkü mesneviyi biz bu şekilde kafiyeliyoruz. Dolayısıyla bir geçmeyen şöyle bir silelim. Çok da bir seçeneğimiz kalmadı. Umut teması ele alınmıştır diyor. Okuyalım. Sevdiklerim göçüp gidiyorlar birer birer. Ay geçmiyor ki almayın gamlı bir haber. Daha çok bir üzüntü yok mu? Ölüm duygusundan dolayı bir üzüntü. Umut seçeneğine çok ulaşamadık arkadaşlar. Sanki burada. Bakalım. Farklı uyak türleri vardır. Mesela şurada erler bir tam uyak arkadaşlar. Aklın hükümleri olan bir yeri. Bakın arkadaşlar burada da İşte redifler var. Burada yarım kafiyeler var ya da tam kafiyeler var. Doğru arkadaşlar, farklı uyak türlerine de denk gelebiliyoruz. Dolayısıyla cevabımız Bursa seçeneği olacaktır. Halk hikayeleriyle ilgili hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. Okuyalım. Hikayenin anlatım ve tasvir kısmı düz yazı. Doğru. Duygu ve heyecanın ifade edildiği bölümler ise şiir şeklinde verilir. A seçeneğimiz doğru. İçerisinde masal, efsane, fıkra, dua, beddua, deyim, atasözü, bilmece gibi örneklere rastlarız arkadaşlar. Çok doğru. Olaylar bu dünyayla ilişkisi olmayan, hayır, aksine bu dünyada yaşanan şeyler. Biz bunu masallarda görebiliriz belki. Ancak halk hikayeleri için bunu söyleyemiyoruz. 16. sorumuz. Aşağıdaki açıklamalardan hangisi ayet içindeki kavramla ilişkilendirilemez diyor. Karagöz oyununda olayları anlatan kişi hayalidir. Doğru arkadaşlar. Bentlerden, kabuştaklardan oluşan bölümlerle karşımıza türkü çıkar. Doğru. Mürşitlerin tarikata yeni girenleri tarikatta öğretici amaçla söyledikleri eserlere biz nutuk diyoruz. Nefes demiyoruz arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olur. Peki 17. sorumuza bir bakalım. Ön sözünde yazarın bu şekilde bilgi verdiği eser aşağıdaki yazısal türlerden hangisiyle kaleme alınmıştır? Bu eserin Faruk Nafiz Çamlıbel'i hem sanatçı kişiliğiyle hem de sosyal yaşamı ele alarak tüm yönleri tanıtmaya çalışmış. Peki, yaptığım araştırmalarla ilk defa karşılaşacağınız ayrıntılarla zenginleştirdiğim eserimde olabilir tarafsız nesnel bir tutum. Bir kere tarafsız diyor, araştırma diyor, anıyı eledik. Denemeyi eledik. Ve Faruk Nafiz'le ilgili hem sanatçı kişinin hem de sosyal yaşamını anlatıyorsa adamın büyük ihtimalle bir hayatından bahsedecek bu bize. Dolayısıyla cevap Bursa olur. 18. sorumuz arkadaşlar. Ne diyor? Bakın arkadaşlar burada Gevhername var. Budalaname gördüğünüz her yere hoppala Kaygusuz Abdal diye atlayabilirsiniz. Eser isimleri bilirsek bu tip sorular çok rahat çıkıyor arkadaşlar. 19. sorumuz yukarıdaki kişilerin konuşmalarından aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diye sormuş bize. Bakalım Ayla'nın söz ettiği yapıttaki kişilerden biri Kamuran'dır ya da Kamran'dır. Evet, Çalıkuşu romanında kişilerden bir tanesi Feride, bir tanesi Kamran. O zaman bu seçeneğimiz doğru arkadaşlar. Erkan Yaprak Dökümü'ndeki bir kişiden bahsetmektedir. Evet, Ali Rıza Bey deyince hepimizin aklına zaten Yaprak Dökümü geliyor arkadaşlar. Bu da doğru. Hülya'nın söz ettiği kişi Yeşil Gece romanındadır.
Öğretmen Şahin deyince de aklınıza Yeşil Gece gelecek arkadaşlar. Bu da doğru. Elif neyden bahsediyor? Elif yaprak dökümünden bahsediyor arkadaşlar. Zira kitaptakinden yola çıkacak olursak, kitapta kızların lüks yaşama tutkusundan dolayı Ali Rıza Bey'in artık kızların yetememe durumundan bahseder ve iyice kötüleşir durumları. Dolayısıyla Elif aslında acımaktan bahsetmez. Acımak karakterinin adı Zehra'dır ve Zehra bir öğretmendir arkadaşlar. Ancak burada bizden yaprak dökümünü istiyor. O yüzden cevabımız Denizli olur. Evet, Mahalle Kahvesi, Köse İmam, Seyfi Baba ve bunların hepsi Mehmet Akif'teki Mehmet Akif arkadaşlar. Her zaman bütün şiirlerini aruzda yazmıştır. İslami görüşe sahiptir. Ümmetçilik anlayışıyla eserler verir. Yunus Emre'nin aslında modern hali diyebiliriz Mehmet Akif Ersoy için. 21. sorumuz ah çıkrıklar durunca diyor. Yine dediğimiz gibi bir eser bilsek bütün bir paragrafı ya da bütün bir soruyu çözmüş oluyoruz. Arkadaşlar Sadri Ertem diyeceğiz. Çıkrıklar durunca karşımıza çıkmış zaten. 22. sorumuz bir eşleştirme sorusu. Hangisi ilişkilendirilemez diyor. Hemen bakalım Hanımın Çiftliği Güllü, Örmeye Yatmak Aysel, Yorgun Savaşçı Yüzbaşı Cemil, Kaplumbağalar Kırabbas. Ancak İnce Mehmet'le ilgili herhangi bir şeye ulaşamadık arkadaşlar. 22. sorumuz bize ikinci yeni sanatçılarından biri değildir diyor. Ece Ayhan, İlhan Berk, Öykü Tamer ve Cemal Süreya birer ikinci yeni sanatçısı iken İsmet Özel'i hem mistik şiir içerisine hem de toplumcu gerçekçi şiir içerisine alabiliriz arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız Adana olacaktır. Geldik son sorumuza. Bakalım Sami Kocagöz burada hangisinde yanlışlık yapılmıştır ya da hangisinin giderilmesi için ne yapılması gerekir diye sormuş bize. Sami Kocagöz daha çok memleketi doğru arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok burada. Bir şehrin iki kapısı, bir çift öküz de kendi yaşadığı doğru arkadaşlar. Kalpaklıklar ve dolu dizgin, Kurtuluş Savaşı panoramasını çizen bir roman olarak karşımıza çıkar. Evet. Ancak içimizdeki şeytan Sabahattin Ali'nin, doğru mu arkadaşlar? Sabahattin Ali'nin, dolayısıyla bu seçenek yanlış olacak. İzmir içinden ifadesi gelirse yanlışı düzeltmiş olacağız. Evet, umarım bu sınavımız da çok güzel geçmiştir arkadaşlar. Bir sonraki sınavlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.